Yalan söyledim gözlerimin iç. Şöyle bir başlatalım ya. Başlatalım ya. Kaptan Emre'den herkese selamlar kankamlar arkadaşlar, bugün yine. Abi çok güzel bir şey yakaladık. Yine bir çarpı on yakaladım kardeşim. seksenlere çıktık. Dedik ki buradan bir sohbet muhabbetimiz olsun. Birlikte ilerlemeye çalışalım. Çarpı onlarımızı, çarpı yirmilerimizi birlikte görelim dedik. Böyle bir ilerleyelim arkadaşlar. Bu arada kankamlar hediyelerimiz sol üstte emre bey doksan dokuz nokta com Telegram adresimizde olacak. Haberiniz olsun diyelim. Maceramıza başlayalım kardeşim. Abi bir şarkı ağzımıza dolandı ama. <clears throat> Neyse. İlerleyen dakikalarda belki. Hadi bakalım. Prof Hasan. Çoktandır gelmiyoruz sana kardeşim. Profesör Hasan. Çoktan. Abi ben hayatımda bu kadar uzatan bir oyun görmedim bu arada. Dipnot. Yazın abi bunu. Nereye not? Oy, bunda da mı altın balık? Bak bak bak. Bunda da mı gösterip gösterip vermiyorsun? Haydi oğlum. Bu çok fazla çarpı yirmi. Ya nazar değmesin bu arada. Çok fazla çarpı yirmiye gidiyorsun. Baksana şu gelenlere. Bana eller bile yapmadı senin şu yaptıklarını. Sevmedin. Gelmedin. Hadi oğlum. Çarpı altımızı gördük kardeşim. Çarpı altımızı gördük. Bak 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 bak. Şu saçı saçını havaya dikmiş balıktan yakalayamıyoruz bir türlü ya. Kanca da geldi. Bunda aslında böyle sürpriz oluyor arkadaşlar. Sol tarafta işte seviye iki idi, kancaydı mancaydı. Belirtmemesi efsane. Çok sürpriz oluyor. Kancayı çok sürpriz yerlerde getiriyorsun böyle. Galiba yine böyle bir çarpı yirmiye gider gibiyiz. Abi on üçte iki yaparız herhalde. on üçte iki yaparız herhalde derken on ikide bir yaparız kankam. Abi çok hızlı gidiyorsun ya. Harbiden çok hızlı gidiyorsun. Bu arada arkadaşlar sen nereden oynuyorsun diyen kankamlar yorumlar kısmında sabit. Hediyelerimiz de zaten Telegram adresimizde. O da yorumlar kısmında veya sol üstte emre bey doksan dokuz nokta com'da kankam. Ama oynamayanlar oynamamaya devam etsin. Evet, çarpı yirmimizi aldık. Yine arkamıza yaslanacağız. Bol bol Hasan gelmesine, Prof Hasan gelmesine dua edeceğiz kardeşim. Atmayacaksan müdahale edelim kardeşim. Tamam, güzel. Ha, verdiği tabii takla az oluyor doğal olarak. Aslında var ya bir şey söyleyeyim. Çarpı altıda daha fazla veriyor sanki. Çünkü daha, daha büyük balıklar atıyor. Burada balığın büyüklüğü önemli kanka. Tamam çarpan önemli ama baksana altı yüz, dört yüz vesaire. Çarpı altıda öyle değil. bin, iki bin veriyor kanka. Hatta çarpı dörtte de aynı şekilde.
O pembe havaya saçlarını dikmiş balıktan bir yakalasak. Bak toplamda iki tane verdi. Uy, şuraya attığını düşünsene. Çok güzel yere attı. Bak bu güzel işte. Buradan güzel şeyler olur. Güzel. Kanka bir üç yüzleri görürüz herhalde ya. üç yüz dört yüz görmek istiyoruz. Riske girmeyeceğiz. Vermediği yerlerde farmımızı hep birlikte yapacağız. Ama bizler evlerinde, iş yerlerinde, yemek yerken, tuvalette izleyen kankam. Videoyu şurada bir durdurup sol alttan beğenimizi atmayı unutmayalım. Kanka yine o tayfa gelecek. Kardeşim bu kadar kazanıyorsun. E kanka beğeni mi istiyorsun? Evet kardeşim. Beğeni bizi ön plana çıkarıyor. Tabii ki beğeni istiyoruz. Hadi oğlum sekiz çarpan var. Bak burada vergi kesebilir bu arada. Ama belli olmuyor. Tamam bir tanesi geldi. İki tane daha lazım. Bunun farmı da iyi arkadaşlar. Ben size onu da söyleyeyim. Farmı da gerçekten iyi. ikide iki, altıda iki derken beşte bir bekleyeceğiz. Abi gelecek ya. Belli. Harbiden nazar değmesin de bu kadar da abi bu kadar efsane uzatıyor ya. Nice. Bak çarpı dördü gördük. Şimdi on dört tane dönüşümüz olacak. on üç pardon. Tamam güzel. Hasan hızlı almamız güzel oldu. Kaldı iki. Gelirsin kanka. Hiç sıkıntı etmeyiz biz. Hiç sıkıntı etmeyiz. Bekleriz bu arada. Uy şunu yakalayamıyoruz bir türlü ya. Gerçi aman aman değil. O çarpı yirmide gelse efsane olur. E sekizde iki yaparız herhalde değil mi? Ulan yapamayacağız gibi duruyor bu arada. Ya nazar ettik. Bak bir şey söyleyeyim mi? Gelmez. Aynen. Abi şu şu naz tamam bir tane geldi. Şu nazarı kendi ağzıyla kendine yapan herhalde ilk insan olabilirim ben ya. ikide bir. birde bir. Adamsın. Adamsın kankam geldi. Geldi. Çarpı altıyı gördük. onda üç yapmaya çalışacağız. Hadi bakalım. onda üç. Gelir misin onda üç? Güzel. İlki hızlı. Abi hızlı gelince de sonradan vermiyor ya. Güzel. Abi şeyde bak yine diyorum çarpı altıda efsane büyük atıyor. Çok büyük atıyor ve Hasan gelince resmen çarpı yirmiden de o çarpı yirmi aralığından daha fazla kazandırıyor. Gel dörtte iki. Gelmeyeceği belli oldu. ikide iki yapamayacağımıza göre aynen kanka. Tamam uzat alamadık kanka. Alamadık. Bak erken atınca Hasan'ı dediğim gibi oluyor işte. Vermiyor. Vermiyor kardeşim, vermiyor yani.
Şöyle bir şey yapacağım. Üstüne gideceğiz kanka. O turu vermedim, bu turu verirsen efsane. Hadi oğlum. Tamam güzel. Kaldı iki. Her türlü gideceğiz ya belli. Çarpı altıya her türlü gideceğiz. Hadi oğlum. Tamam güzelsin. Sensin Hasan'ım. Yalan söyledin gözümün içine baka baka. İnan sevmedim kimseyi senin kadar. Bana eller bile yapmadı senin şu yaptıklarını. Sevmedim. Güzel. iki, iki kanka, iki, iki. on altıda iki her türlü yaparız kanka. Her türlü yaparız hadi oğlum. Hiç üzme, böyle hızlı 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 hızlı. Çünkü çarpı altıya devredeceğiz dönüşlerimize. Oğlum vermezsen adam değilsin bu arada. Bu ne? yedi tane, sekiz tane boş geçti. Dokuzuncu bu. Abi şaka mısın ya? Etmeyeceğim lan müdahale. Harbi etmeyeceğim. Oha! Tamam. Güzel. Ne oldu kardeşim şimdi burada? Evet, evet. Neler geliyor? Ha, bomboş şeyler geldi. Kanka bize Hasan lazım ya. Dörtte bir yapar mıyız? Dörtte bir yapar mıyız? Çok güzelsin kankam. İnceliyoruz arkadaşlar. İnceliyoruz. Abi resmen üç taneden en az birinde o çarpı yirmiye doğru gidiyor kanka. Hadi bir tane Hasan'ımız gelsin. Gel profum ya. Güzel. Gideceğiz gibi. Çok nice. dokuzda bir her türlü. Her türlü. Her türlü. Yüz... Aslında güzel bir yerdeyiz kanka ya. Bir uzatma yakalarsak burada durma şansımız var. Vermezsen devam ederiz ama. Güzel. Yok yok devam ya. Devam kanka devam. Hadi oğlum bol bol Hasan istiyoruz şimdi sen. Bak şuraya atsan mevzu bitti zaten kanka. Şurada yakalamak zaten önemli ya.
Güzel. Arkadaşlar bu arada canlı yayınlarımız nereden oluyor? Farklı bir yerden oluyor kankam. O yüzden Telegram adresimize katılmanızı öneriyorum kardeşim. Güzel bir yerdeyiz aslında ama dursak mı durmasak mı? Şu an arafta kaldık. Kaldık kanka. Şu an bir aradayız yani. üç yüzleri geçtik abi. Ne üç yüzleri? üç yüz, üç yüz elli yedi. Güzel. Hadi lan bir tane daha be. Hay oğlum yakalasa bitti zaten orada. Devam abi. Bırakmayacağım. Güzel. E herhalde atacaksın yani. üç tane gelmezse oyun başlamaz kanka. Kanka buradan ne gele gele diyeceğim ya. Harbiden buradan ne gele gele diyeceğim kardeşim. İster uzatsın ister uzatmasın. Aslında üç yüz elli altmışları görmüştük ama buradan ne gele gele diyeceğim. Kankam hediyelerimiz sen nereden oynuyorsun diyen kankamlar yorumlar kısmında sabit haberiniz olsun kardeşim. Abi yedirmeyeceksen niye atıyorsun? Bir tane lazım, tamam güzel. Ayda yatımız da geldi. Hayal ya. Vallahi hayalim ya. Abi şöyle bir yatın, bu tipi güzel değil ama bir yat hayalimiz var kardeşim. Bir yat hayalimiz var. Yalan söyledim gözümün içine baka baka. İnan sevmedim kimseyi senin kadar. Bana eller bile yapmadı senin şu yaptıklarını. Ağzımıza dolandı yine bir şarkı. Gidiyor muyuz lan yine? Gidiyoruz, gidiyoruz. Gidiyoruz. Hazırlanın arkadaşlar. Çarpı yirmiye gidiyoruz kanka. Gidiyor muyuz kankam? Son bir tane kankam. Adam mısın? Adam mısın? Adam mısın? Gelseydin adamsın derdim kardeşim. Burada bitirelim, yapacak. Oy nice. Vallahi bitiriyordum ha. Harikasın kanka. Arkadaşlar abi net olacak belli yani. üç tane de en az bir tanesi çarpı yirmiye gidiyor demiştik. yüzde yetmiş ihtimalle, seksen ihtimalle diyelim.
Ama güzel bir karını gördün mü kankam? Burası dediğimiz gibi kazanç yeri değil kanka. Şans yeri. Aldıysan durma. Arkana bakma kankam. Bir kaba bir tabiri vardır. Hani uzayacaksın diyoruz, diyoruz ya arkadaşlar. Uzayacaksın kanka. Hiç beklemeyeceksin sen kardeşim. Vermeyecek buradan da. Verdi lan bir tane. Oo, ikide bir yapar mıyız? Yaparsak çarpı yirmiyiz. Yoksa tamam kanka. Vermedi. Oy, yine son anda verdin. Sen adamsın kankam. Sen adamsın. Oğlum aslında boşuna maceraya girdik ha. Yine aynı yerlere mi geldik? Ya yani bir tık düşüğüne geldik. Buradan da aynı yeri geçebiliriz. İki tane düzgün yere atarsan mevzu. Bak şuraya atsan zaten uzarız. Uy kankam. Olay bitti kardeş. Buradan sonra ne gele gele. Baksana şunun güzelliğine. O yüzden ne olsun? Ne diyelim kardeşim? Beni izlediğiniz için teşekkürler. Sol alttan beğeni atmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki çılgın videomuzda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Negeleler çok güzel bu arada. Negeleler aşırı güzel. Yarım milyon. Hoşça kalın kankamlar. Abi resmen bir tane daha atsa tam yarım yarım eder ya. Atmadı kanka. Devam etmeyeceğim ya. İçine çekecek yoksa.